Merhaba değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım. İstanbul Beykoz'dan sizlere selam olsun. Bendeniz bugün hastanedeyim. Hasta ziyaretine geldik. Bu manzarayı da görünce sizlerle paylaşmak istedim. Muhteşem bir görüntü. Sizin oralarda havalar nasıl? Bugün İstanbul biraz yağmurlu, biraz güneşli. Geldik geçtik. Evet. Hastanenin bahçesi. Pek de göremiyorum ama gökyüzü. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah tüm hastalarımıza şifa versin, bizimkine de. Allah kimseyi hastane kapılarına düşürmesin. Çok zor. Bir çeken bilir.